Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Tadili Erkan bölümü okuyoruz. iki bin beş yüz yetmiş yedinci hadis. Ebu Masud el-Bedri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki sizden biri rükû ve secdelerde belini tam olarak doğrultmadıkça namazı yeterli olmaz. iki bin beş yüz yetmiş sekizinci hadis. Numan İbni Murre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam içki içen, zina yapan ve hırsızlıkla bulunan kimse hakkında ne dersiniz diye sordu. Bu sual bunlar hakkında henüz had cezası gelmezden önce sorulmuştu. Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdiler. Aleyhisselatü Vesselam bu fiiller ağır suçtur. Onlar hakkında ceza vardır. Hırsızlığın en kötüsü de namazı çalmaktır buyurdu. Bunun üzerine Ya Resulallah Aleyhisselam kişi namazını nasıl çalar diye sordular. Şu cevap verdi. Rükûsunu ve secdeni tamamlamaz. iki bin beş yüz yetmiş dokuzuncu hadis. Salim el-Berrat anlatıyor. Ebu Mesud'a gelerek bize Resulullah Aleyhisselam'ın namazından anlat dedik. Hemen önümüzden kalktı, tekbir getirdi, rüküye varınca ellerini, ayaklarını dizlerinin üzerine koydu, parmaklarını dizinin alt kısmına getirdi, dirseklerini yan taraflarına uzattı. Bu halde her uzvu hareketsiz sabit durdu. Sonra Semallahu limen hamideh dedi ve her uzvu düz oluncaya kadar doğruldu. iki bin beş yüz sekseninci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Secdede tadile riayet edin. Kimse kollarını köpeklerin yayışı gibi yaymasın. iki bin beş yüz seksen birinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam rükû ve secdeleri yerine getirin. Allah'a yemin olsun siz secde rükû ettikçe ben arkamda olanları da görüyorum. Belki sırtımın gerisini demişti. iki bin beş yüz seksen ikinci hadis. Malik İbnül Huveys radıyallahu anh'tan rivayete göre arkadaşlarına siz Resulullah Aleyhisselam'ın namazını haber vereyim mi diye sormuştur. Size Resulullah Aleyhisselam'ın haber, namazını haber vereyim mi diye sormuştur. Ebu Kılabe der ki böyle söyledikten sonra bize şey, e, şeyhimiz Ebu Yezid'in namazı gibi namaz kıldırdı. Ebu Yezid başını birinci ve üçüncü rekatın ikinci secdesine kaldırınca oturuncasına doğrulur, sonra kalkardı. Velhamdülillah.